Bugünkü videoya hoş geldiniz. Videonun başında bir 15 saniyenizi alacağım. Ondan sonra videoya devam edeceğiz. Şimdi Uğur Çağlar denen arkadaşımızla ufak bir polemik içindeyim bu aralar. Çünkü kendisi hakkımda biraz atıp tuttu. Yani arkamdan daha doğrusu konuşuyormuş. Tabii bunu videolarda size söylemiyor. Ben de buna biraz kafayı taktım. Aslında bu adam için gerçekten bir dakikam bile yok ama ben maalesef dakika ayırmak zorundayım. Çünkü benim hakkımda video çekmiş. Şimdi bakın, ben köpek dövüşlerine her şeye karşıyım aslında. Tabii ki biz de ara ara burada dövüşüyor. Yani bir şeyler oluyor. Ama en azından kimse gibi bunları sürekli dövüştürüp üstünden prim yapmaya çalışmıyoruz. Şimdi neyse, kısa keseceğim. Ben biliyorsunuz burada yaşıyorum. Araziden bir yere gitmem çok sıkıntı. Çünkü bakacak burada insanlar bulamıyorum. Buradaki köpeğim Haydut. Uğur Çağlar denen arkadaşımızın Azap diye köpeği var. Herkes Türkiye'de çoğu insan tanır yani onu izleyen. Ben Azap'la Haydut'u karşı karşıya getirip hani hangisi daha iyi bunu herkes görsün istiyorum. Ben Haydut'a çok güveniyorum. 75 santimlik, yani Azap'ın çok avantajı var. Hem kilo hem siklet olarak hem boy olarak. Madem Azap bu kadar iyi, ben Uğur arkadaşımızın yol ücretini vereyim. Kendi merasından Azap'ı çıkartsın. Kendi merasından, yani olduğu konumdan buraya getirsin. Haydut'la bakalım, bırakalım. Hem kurda hem domuza, kurt da var burada. Ne kadar iyi Türkiye görsün. Hani kurt da bulurum, domuz da bulurum. Bu kadar iyisi hani görsün hangisi daha iyi. Bakın, Azap kötü köpek değil ama Haydut da denk bir köpek değil. Siz boya posa bakmayın. Videoda gösterilene bakmayın. Ben size gerçeği söyleyeyim. Azap sıkıyı görünce kaçar. Bu kadarını söylüyorum. Ben buradan maalesef Azap sevenlerine gerçeği söylemek zorundayım. Yani o videolarda abartıldığı kadar çok iyi bir köpek değil. Eğer iyiyse ya da Haydut'u pıstırır burada. O yüzden şimdi videoya devam edebiliriz. Kusura bakmayın. Bugünün video konusu biraz enteresan. Uğur Çağlar denen arkadaşımızla ilgili olacak. Kendisi burada bir video paylaşmış. Biri şu 12,5 santimetre salağa Azap'ın kim olduğunu öğretsin ya da gelsin Azap ona karakter öğretsin demiş. Şimdi öncelikle olayın başını anlatayım ki sizler anlayın. Benim aslında bu arkadaşla hiçbir derdim yoktu. Köpeğiyle hele hiç derdim yok.
Neyse, bugün biz canlı yayın yapıyoruz. Bu yayına girdi. Tabii kendisi videoda anlatmış. Ben onları size göstererek, yani onun bahsettiğiyle benim olayım biraz yani aynı ama arada eksikleri var. Sadece kısa olarak şöyle söyleyeyim. Bu arkadaş yayına giriyor. Biz de Birol'la yayın yapıyorduk, canlı yayın. Kıkır ama makara kikiri çok güzel bir yayın. Bu bir anda girdi. Birol'a bir şey soracak diye. Girince de Birol da onu kabul etti. Ben de bunu gördüm. Bir resim çıktı böyle. Böyle yüz böyle olmuş. Kafa nasıl bir kafadaysa artık. Ne kullanıyorsa. Ama alkol kafası değil, ona eminim. Ben yıllarca gece kulüplerinde çalıştım. O yüzden hani az çok biliyorum. Biz de zamanda hatalar yaptık. Biz de şeyler yaptık ama o suratla, o kafayla kamera karşısına çıkmak yanlıştı. Hele ki canlı yayına katılıp ve beni yargılamaya kalktı. Yargılama nedeni de şu. Neymiş? Ben köpekleri bilerek dövüştürüyormuşum. Tabii ki burada dövüşler oluyor ara ara. Sonuçta bunlar çoban köpeği. Neyse. Oluyor. Bazen biz de hani bir an oluyor, çekiyoruz. Ama bu konuda beni en son eleştirecek insan Uğur Çağlar olması gerekiyor. Niye? Bir de diyor ki ben bilerek dövüştürüyorum diyor. Ulan ben 6 yıldır 7. yılım video yapıyorum. Belki toplasam bütün kanalımda 10 tane köpek dövüşü vardır. Şimdi kendi kanalını ufaktan bir inceleyelim. Bakalım, bana komik geliyor bu adam. Gerçekten yani çok komik. Bu adam geliyor yayında, sen diyor işte o bilerek köpek şişlatmışım. Bakın şimdi ne gösteriyor.
Kanalına girelim. Bakın şimdi. Faça Şero'yu artık geri vites yapmıyor. Faça korkunç köpeğin karşısında bıçak gibi durdu. Dövüş içerikli. Bakın şimdi Paşa Şirin'e yaklaşınca Faça deliye döndü. Son olaydan sonra Paşa kemik kıran Faça'yı tanıdı. 2. Bunlar yine dövüş yani. Başka işte beklenen o karşılaşma. Azat Şero ilk defa karşılaştı karşı karşıya. Sen farklı bir şeysin. Şimdi bu ne ya? Kimseyi tehdit etme Erdal. Bunu bilmiyorum konusu ne. Yalnız bu <laughs> benim hakkımda konuşan adama bak abi. Neyse bir dakika. Komiğime gidiyor. Kanas ağır abi. Küçük 6 765'ler 5 dakika yerinde durmuyor. Bak şimdi. Bana köpük dövüştürüyorsun diyen adam. Çiftlikte büyük olay. 1 yaşındaki kangal erkek bozan dişiye fena boğuştu. Yani demek istediğim
video elinde kamera, tamam mı? Dövüşüyor. Buradan bak kamerayla çekiyor. Azap yapma, azap dur. Azap yapma, azap dur. Azap böyle, azap yukarı. Başka ne isimleri köpeklerin bir şey isimleri daha var ama benim bildiğim azap. Takip de etmiyorum ben bu arkadaşı. Yani başka bir şey yaptığı yok. Sade konsept köpek dövüşü. O ona çattı, bu buna çattı. Ve bu adam
Belki kış kış demiyor bizim gibi. Ama dövüşüp onun üstünden köpeklerden para kazanıyor ki bu adam bak benim hakkımda neler demiş. Şimdi izleyelim.
Sildim.
Şimdi benimle ilgili çektiği video daha 3 saat önce mi ne yayınlamış? Bunu yayınlamasının nedeni de şu. Dünkü videomda haydutu koşturuyorum. 2-3 köpek var. Karşılaşma tabi eğlence babında azap dur azap yapma hani falan der ki çünkü onu hani orada taklit ettim. Bazıları da işte demiş ki buna gidip söylemiş bunu herhalde ortak takipçilerimiz. Sonra dediler ki işte azapla azap haydutu döver falan. Haydut da bizim kendi köpeğimiz zaten biliyorsunuz. Kendisi de yani şu an Türkiye kendini kanıtlamış bir köpek. Hem kurtçuluğuyla hem domuzla savaşmasıyla hem dövüşmesiyle ki haydut azaptan yaklaşık tahminime göre 5-6 santim küçük. Kilosu da düşük. Ama ben bugün iddia ediyorum. Haydut azapı dengi değil. Yani azap tabii ki kötü köpek mi değil. Azap mı azap mı hangisiyse neyse azap kötü bir köpek değil. Ama hani burada videoda abartıldığı gibi bir köpek değil. Bana burada şimdi attıklarını bir dinleyelim. Kamera arkasını biz bilemeyiz ne kadar iyi. Ha, eğer çok iyiyse mesela benim kapım açık. Getirsin buraya. Hem her şeyde deneyelim. Kurtçuluğuyla falan ne kadar iyi. Madem azap bu kadar iyiyse, bu kadar övüyorsa köpeği, gelip bir deneyelim bakalım. Hem herkes de görsün.
Arkadaşlar öyle söyleyeyim. Azapla şey yapıyor. Dalga geçiyor.
Dur.
Güya yapmıyorum. Dün bir arkadaş
Dinleyelim neydi? Şimdi başladı. Video burada. Video çok çekemiyorum çünkü telif hakkı nedeniyle. Ve enteresan bir şekilde az bir dinledim.
şimdi normalde böyle boş adamlara cevap vermiyorum.
Hakaret de etmiş bana.
Dün bir arkadaşımız bana bir mesaj yazdı. Abi böyle böyle dedi. Bir tane zevzek var. Bildiğiniz zevzek adam ya arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Azapla şey yapıyor. Dalga geçiyor. Güya pirinç kadar olmayan beyniyle. İşte azap dur falan filan yapıyor. İşte altta azapla ilgili yorumlar yazılıyor. İşte onlara kalp atıyor, cevap veriyor. Kimisine yorumlarda terbiyesiz herif. İşte annesine laf söyler durumlara getiriyor falan böyle. Yani
Bak nereden giriyor. Bunu yazanlar da bunun yalakaları zaten. Bana yazanlar, adam bana tutmuş saçma saçma yazıyor. Yok azap bilmem, yok azap şöyle. Hayatında köpek beslememiş adamlar gelip de azapla haydutu karşılaştırması yanlış.
Biz zamanında arkadaşlar biliyorsunuz bunun köpekleri zehirlenmişti.
Hakaret yani hayduta.
Gittiği yerlerden kovuluyor falan, köylerden köylerden.
Bu arada gittiğim köylerden falan hiç kovulmadım. Tabii ki biz dışarıdan gelme olduğumuz için, sizin gibi, senin gibi köyüm olmadığı için insanlar dışarıdan geleni sevmiyorlar. Bu ben olayım başkası olsun. Artı bana da hakaret ediyorsun videolarında, bence yanlış yapıyorsun. Sana bu asıl yakışmıyor.
Demek ki adam değişik bir adam. Bunun köpekleri falan zehirlenmişti. Biz şey yaptık. O zaman hiç bana kimse bir şey demedi. Üzüldüm yani adama, dedim ki ya yazık dedim bak şeyleri. Çıktım bir video çektim, destek verdim hani. Onun
Evet, destek verdi. Sağ olsun. Videolar çekti. Biz de bu biliyorsunuz motor çarpmış. Motor kazası yapmıştı. Ben de onu aradım. Geçmiş olsun kardeş dedim. Instagram'dan yazdım. Bir şeye ihtiyacım var mı? Hani benim yapabileceğim maddi manevi. Motor kazası geçirmiş. Ağzı kırılmıştı ki daha sonra da öğrendim ki yalan söylemiş takipçilerine. Aslında dövmüşler bunu. Bu alkollüymüş herhalde. Mezbahaya gitmiş. Orada dayılanmış. Bunu dövmüşler. Yani yalan söylemiş orada. Ben de tabii vicdan olarak üzüldüm. Kendisine geçmiş olsun dedim. Ha, bunu ta önceden böyle bir diyalog kurduk onunla. Sonra bunun para kazanması kapanmış. Bana sordu işte. Abi dedi nasıl yapacağız falan. Ben de dedim valla benim başıma hiç gelmedi daha önce, bilmiyorum dedim. Öyle bir muhabbetim var. Tabii ondan sonra bir daha hiç görüşmedim ben bu adamla. Aradan 1,5 yıl geçmiş.
yanındayım gibisine. Sonra da yani bu adam diyorum, kusura bakmayın. Hani öyle söyleyeyim de madem. Kalkıyor işte azapla ilgili şey yapıyor. Biri orada yorum yazıyor. Azap'a kötü yorum yazıyor. O onu kalp atıyor işte. Yani o ne oldu sana durup dururken azap şimdi sana mı dert oldu?
Tamam bir dakika.
Yani bu
Durup dururken değil. Ben zaten bu adama kıl oldum. Yayına girdi, saçmaladı, arkamdan da atıp tutuyor. Yani 3-4 aydır kulağıma geliyor. Sürekli arkamdan konuşuyor başkalarına. Başkasına. Kendi iyi biliyor onu. Bak bunlar ama söylemiyor. Beni tanımıyor, etmiyor. Yok işte sen bu adamdan uzak dur. Yok bilmem ne. Yok bu yaramaz. Yok bu tehlikeli. Bak bu 2 gün sonra seni satar falan diyen sensin. Madem doğruları konuşuyoruz. Benim bu adamla gerçekten hiçbir sıkıntım yok. Bu kendi kendine toplamış 3-4 köpek. Bana diyor köpek toplamış diyor. Ulan benim köpeklerim zaten soyu sopu belli. Senin azap dediğin köpek soyu belli değil. Sokak köpeği. Ya küçük görmek istemiyorum köpeği ama yani vasfı yok. Anadolu çoban köpeği 2-3 yıldır da bildiğime göre onu kangal yapmaya çalışıyor. Kangalla alakası yok. Kurtçulukla alakası yok. Bilmeyen sokaktan sürekli gidiyor köpek alıyor. Alan bu. Benim aldığım bütün köpeklerin soy seceresi belli.
Bunu da bilmiş ol bilmiyorsan. Aslında biliyorsun da işine gelmiyor.
Azap kimler dert olmaz. Bir de arkadaşlar bu adamın ne yaptıklarının farkında mısınız?
Bak.
Ya resmen köpek dövüştürüyor. Yani bir de o videosunu açtı.
<laughs> Bak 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 bak. Dur dur dur. Resmen köpek dövüştürüyor diyor bak. Abi adamın 1000 videosu varsa 1000'inde boğuş var. Sen bana benim videoma girsek işte bugün ineklere aşı vurduk, bugün keçilere aşı vurduk, yavlar büyüdü falan. Daha ne komiklikler dinleyeceğiz bakalım. Başka bir seviye bu kardeş. Bak ben çok adam tanıdım, bu farklı bir.
Gitti ne yaptı, ne etti? Gitti köpekleri birbirine girdi. Yani altta yorumlar yazıyor.
E girebilir, ne olmuş?
Sen bilerek köpek dövüştürüyorsun.
<laughs>
İşte sen nasıl hayvan sen?
Reklam da koymuş abi, büyük prim yapmış.
Hoş geldin Metan. Hoş bulduk abi, nasılsın?
Dur video değişti.
İyiyim. Şimdi
Valla neler saçmalamış ben merak ediyorum.
Sonra videoyu siliyor. O dünkü videosu mu ne? Ben öyle tam bakmadım. Millet, ben yorumlara girdim 5 dakika baktım. Yani millet sen resmen bilerek köpekleri dövüştürüyorsun. Arkadaşlar birileri buna gereken cevabı vermeli. Yani bunu yapmaya devam ediyor.
Ben asıl bir şey söyleyeceğim. Şurada bir durdurayım. Bana demiş ya birileri buna gereken yani kısaca diyor ki ben dövüştürüyorum, şikayet edilsin falan. Hani gibisine söylüyor. Ki ben zaten daha önce şikayet edildim. Ama bu adamın elinden gerçekten köpeklerin alınması lazım. Bak bu Azap dediği köpek sürekli boğuşuyor. Sürekli köpeklerini ezdiren bu. Bu adama nasıl bir şey olmuyor ben anlamıyorum. Ben buradan bütün yetkililere söylüyorum. Gerçekten bu adam uyarılmalı bakın. Köpekleri elinden alsın demiyorum. Çünkü niye? Barınaklar iyi yerler değil. Ama şu adamın gerçekten kafası ya bunda bir uçmuş. Hani artık ne kullanıyorsa kafa beyin gitmiş. Beyin nöronları bitmiş. Bu adamın yani uyarılmalı. Sürekli köpek dövüştüren kendisi.
Alıyor götürüyor, olmuyor bir daha getiriyor. En son köpekleri birbirlerine bindiriyor. Yok haydut 4 tane köpeği boğdu bilmem ne. Salak.
Hayır bak salak diyorsun. Salak demiş bana. Şimdi bu hıyar tamam mı? Kendisi dövüştürüyor. 4 köpeğe vurdum dedim. Videonun başlığında aslında buna mesaj atıyorum. Bu sürekli azap bunu yedi, azap şunu yedi. Ulan azap ne yaptı? Bana gözünü seveyim. Tabii ki azabın da şimdi seveni var. Bak azap kötü köpek değil. Ama bu adamın dediği kadar değil. Ben bunu size ispatlarım. Bunu size ispatlarım. Bakın benim kapım açık. Getirsin Azat'ı. Kurda da deneyelim. Kurt da bulurum. Denesin. Bakalım yani burada çok konuşmak istemiyorum. Bizim kapımız açık. Madem azap bu kadar iyi, madem çok üst düzey, getirsin. Herkes görsün kim iyi kim değil. Yani haydutla denk bir köpek değil.
Aptal herif.
Haydutun hakkını da burada atıp tutmuş.
Kalkıyorsun elindeki
Bak.
Köpek de Azap'a meydan mı okuyorsun? Dalga mı geçmek?
Ya azaptan elimdeki köpekler görsel kadar büyük değil haydut. Tamam doğru. Ama haydut kusura bakma ama azapı döver kral. Yani istediğin zaman deneyebiliriz.
Yani şunu söyleyeyim.
Haydut da dövüşemez bile. Bakın bu köpek merasında gösteriş yapar. Bir de sürekli özgüveni var. Boyu posu da var. Hızlı da bir köpek. Ama gelip de burada bak bizim meraya getir bunu. Haydut iyi köpeğe görsün. Bu azap iki ha ha yapar sonra kaçar. Ben biliyorum abi.
Ben böyle bunları gördükçe de bir yandan gurur duyuyorum. Yani Azap kimlere dert olmadı ki?
Ya azap kimlere der?
Kimlere Kangal'a
Azap bilmeyenlere göre çok iyi bir köpek. Çok iyi. Bak kötü değil ama çok iyi. Ama değil arkadaşlar. İnanın değil.
dert oldu. Oo.
Bir kere ne domuz boğmuş, ne çakal öldürmüş, ne kurt boğmuş.
İkiye kaldılar. Gördüler.
Ben şey anlamıyorum. Madem bu köpekler bu kadar iyi. Arkadaş Erzincan'da oturuyor dağın ortasında. Neden bir icraatları yok bunlar? Neden bir kurt boğmuşluğu, neden bir domuz sürüsüne girip dalmışlığı yok? Bak başka adamlar da var Erzincan'da video çeken. Niye bu adamlar sürekli bir şeyler oluyor? Niye? Yani hadi kurdu belki yakalayamaz. Köpekleri hantal. Belki yani madem bu kadar iyi niye bu köpekler hiç icraat yapmamış? Bakın şöyle bir şey söyleyeyim. <clears throat> Bazı köpek var. Köpeklerle dövüşür. Ama kurtta aynı tepkiyi alamazsınız ya da domuzda. O domuza yaklaşamaz ama iyi dövüşür. Ama mesela ben azap için koşuyorum. Diğer köpekler hakkında hiçbir bilgim yok. Azap'ı daha önceden gördüm, izledim. Bundan 2-3 yıl önce Avustralya'dayken bakıyordum. Hatta Azap'ı beğeniyordum görsellik olarak ama kangal değil. Karakteri de kötü değil. Bakın güzel de bir karakteri var köpek. Yani sahibinden daha karakterli. Yani bu adam aslında bu köpek yakışmıyor. Neyse. Ama ben inanmıyorum. Yani benim köpeğimle denk değil. Bakın ben bu adama söylüyorum. Haydut 5 santim küçük. Kilosu da bundan çok düşük. Yani Azap burada önde. Yani siklet olarak önde. İstediği zaman gelsin buraya. Madem çok iyi Azap. Bakın sürekli meydan okuyorum. Herkes, bütün Türkiye görsün ne kadar iyi. Madem bu kadar iyiyse görsün herkes. Bakalım daha neler demiş. Komedi ya. Ya çoluk çocuk, genç arkadaşlar, köpekleri bilmeyen arkadaşlar için öyle.
Paça var ya, acayip koşuyor arkadaşlar. Şimdi rampaya çıktı, biraz duruldu. Benim yüz yüze
Lan
uçuyor uçuyor.
başka neler demiş, herhalde bitti. Ama bir de bana hakaret etmen yanlış olmuş videoda.
Oo, paça falan nereye çıktı?
İsim kullanmamış ama hakaret etmiş.
Bu arada kendini...
Burada arkadaşlar bizim köpek adı üstünde.
Dur.
Köpeklerimiz de var. Boğuşuyorlar. Benim videolarıma bakabilirsiniz. Biz onları boğuştukları zaman kıs kıs yapmıyoruz.
Bak arkadaşım, kıs kıs yapmıyorsun ama boğuşturuyorsun ve kamera sürekli elinde değil mi?
Bak benim ellerim.
<clears throat> Şimdi şöyle düşünün. Bakın ben size söyleyeyim. Bu adam madem çok iyi köpekten anlıyor, köpeği çok iyi biliyor değil mi? O köpeğin dövüşeceğini zaten video çekerken bilmiyor mu? Yani bunların hepsi tesadüf mü oluyor? Yani Uğur, Çağlar, video elinde kamera, onun onunla dövüşeceğini bilmiyor mu? Biliyor. Kıs kıs demesine gerek yok ki. Zaten konusu bu adamın. Ya gözünü seveyim, hem hayvanları dövüştürüp hem onların üstünden para kazan. Bir de burada iyi adam rolü yapma bro. Kameraya oynuyorsunuz. Bak ben bunu söyleyeyim. Türkiye'de kameraya oynamayan tek adam benim. Her zaman dürüst oluyorum. Adam kör yavrunun parasını verdi. Ondan sonra yine aradılar beni bağış için. Ben dedim ki hayır, parası durdu. Ben köpeğin üstünden, biz de tabii ki para kazanıyoruz ama biz severek, bunları paylaşarak, kangal köpeğini tanıtarak, kangal köpeğini insanlara sevdirerek. Ben bugün birçok insana kangalı sevdirdim ve gerçek kangalları göstermeye çalıştım. Yanlış bilenleri, yani insanları bilgilendirmeye çalıştım. Ben dışarıdan geldim buraya. 5 yıldır kangal besliyorum. 5 yıldır öğrendim yanlış bilinen büyük büyük kafalı köpeklere ben savundum. Dedim ki bakın bunlar kangal değil. Kangal bunlar. Yani şu adam bana gelmiş laf söylüyor ve ben de inanamıyorum, buna laf cevap veriyorum.
Ayırmak için, pardon şu buraya yakınlaştırayım.
Ama cevabı hak etti.
Ayırmak için bakın benim elimin hallerine bakın.
Elinin haline bak. O kadar para kazanıyorsun. Köpekleri dövüştürüyorsun. Tabii ki ayırmaya çalışacaksın. Niye? Kamerada insanlar yoksa bilerek seni dövüştürdüğünü bilecek. Ve seni zaten zeki insanlar biliyor bro. Sen onları bilerek dövüştürdüğünü. Anlıyor musun? Sen zaten baştan senaryoyu kurmuşsun. Olacağını biliyorsun. Git başka videolar çek. Koyunla gezdi.
Yani yara almasınlar, bir şey olmasın diye ısırılma tehlikesine karşı araya giriyoruz.
Ya adam 20... Ben gerisini dinlemek istemiyorum.
Yani
Video boş yere uzamasın.
tamam orada mesela kıs kıs yapmış olabilir, gaza gelmiş olabilir. Diyelim gene biz iyi niyetli
Ben ürettiğim köpeğin ne kadar iyi ne kadar iyi olmadığını bilmem lazım. Hangi erkeğimin daha iyi, hangi erkeğin biraz gevşek, ona göre eşleme yapmam gerekiyor. Çünkü niye? Bunlar Dağda, çobanda, kurtla savaşabilecek köpekler. Ona göre dişi seçip ona göre onun eksisini onun eksisiyle tamamlamam gerekiyor. Çünkü benim amacım kurtçul, sürüde iş yapan kangallar üretmek. O yüzden o erkeğimin eksiğini o dişiyle tamamlarım. Ve hangi erkeğim lider bunu bilirim. Bu şekilde. Ben kasıtlı hiçbir zaman hayvan dövüştürmem. Ha, video için, para için kasıtlı kasıtlı dövüştürmem. Aylarca. Ve beni en son yargılayacak adam da sensin Uğur kardeş.
Yani dikkat ediyorum. Özellikle bazen böyle denk
Sana niye bulaştım? Bunu da öğrenmiş oldun değil mi? Çünkü hakkımda saçma saçma konuşuyorsun. Beni tanımıyorsun, etmiyorsun. Sen kime ne konuştuğunu iyi biliyorsun. O yüzden yani beni radarıma bu yüzden girdi. Yoksa benim seninle hiçbir işim yok. Senin azabınla da işim yok. Ama azap madem bu kadar iyi diyorum, gel getir. Ben bu kadar iyi demiyorum köpeğime. Ama sen Türkiye sürekli azap çok iyi, azap çok iyi diyorsun ya. Ben kurtçulukta köpeklerime güveniyorum. Daha bugüne bugün ürettiğimiz hiçbir köpeğe, verdiğimiz hiçbir sürüden bir zayiat olmadı. Domuza girdi ürettiğim köpeklerin yavrusu. Sen ne? Bana bir de demiş ki bu ne üretti bu? Kardeşim ben sokak köpeği üretmiyorum. Senin gibi aa bu kangal bu şöyle tutup eşleştirmiyorum. Aa git barınaktan al. Benim soy takibi yapıyorum ben. Ben az üretiyorum, temiz üretiyorum. Benim çünkü misyonum seninle çok farklı.
açıyorum, bakıyorum. Yine bakıyorum. Yani insanların çoğunluğu sen bilerek boğuşturdun. Sen nasıl hayvan seversin? Bu yaptıkların yanlış. Şöyle böyle. Yapmaya devam ediyor.
<laughs>
Bu hatadan çıkıyor artık arkadaşlar.
Ya bir git Allah'ını seversen.
Bilerek kasıtlı yapılan şeyler.
Kardeşim benim burada mevzum biter. Sana bugün meydan okuyorum. Madem azapın çok iyi, getir bro. Türkiye görsün. Ben azapa 75 santimlik köpekle bakın. Haydutla meydan okuyorum. Her şeyde kurtçuluğuna, domuzuna, kapışışına, her şeyine bu kadar güveniyorum köpeğime. Bakın haydut çok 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 iyi değil boğuş konusunda. Kurtçuluğu çok iyi. Öyle şey bir köpek değil, hafife alınacak bir köpek değil. Bunun kadar övmüyorum bak köpeğimi. Ama yine meydan okuyorum. Görsün, kendinize iyi bakın. Bye bye.